Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan, Hakan Yılmaz. Bu adam kim diye soruyorsunuzdur haliyle. 23 yaşında Instagram yöneticiliği yapan, uzun süredir yaklaşık 4-5 yıldır Instagram'da sayfa yöneten birisiyim. Sizin sürekli karşınıza çıkan, o gönderileri paylaşan, bazı sayfaları yöneten kişiyim. Şu an bu kanalın adı YouTube Gazetem. YouTube Gazetem diye bir Instagram sayfamız var. YouTube Gazetem Instagram sayfamızdan şu an YouTube'a farklı bir kanal oluşturma için buradayız. Bu kanalın adı neden YouTube Gazetem? YouTube Gazetem nedir? Instagram'da YouTube Gazetem adı altında bir tane sayfam var. Bu sayfada YouTube magazin haberleri paylaşıyorum. Paylaştığım YouTube magazin haberlerini artık sadece görsel içerik değil de bunları videolu hale getirmeye çalışacağım. Şimdi geçelim kanal hakkında bazı detaylara. Bu kanalda neler olacak, neler görmek istiyorsanız aslında o olacak. Instagram sayfamızda genellikle ne içerikler çekeceğimiz konusunda sizlere danışacağız. Yani o yüzden açıklama kısmına bırakacağım instagram.com/youtubegazetem sayfasını takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda sürekli olarak hikayelere göz atabilirsiniz. Orada sizler için testler, anketler ve soru cevap şeklinde konuşmalar yapacağız. Oradan bize karşı sorularınızı ve ne çekmemiz gerektiğini sizler iletebilirsiniz. Şu an 112.000 takipçi sayısına sahibiz. Şimdi YouTube'da yeniyiz. YouTube'da büyümeye açığız. Bu kanalda YouTube fenomenleri hakkında videolar çekeceğiz dedik. Nasıl videolar çekeceğiz? Bunlar magazin videoları, röportaj videoları, eğlence içerikli videolar nasıl olacak? Bazen bizleri fenomenlerle beraber görebilirsiniz. Bazen sadece magazin haberlerini sunan bir kişi olarak görebilirsiniz. Bu şekilde videolar çekeceğiz. Bu kanala daha fazla video gelmesini istiyorsanız siz de yorumlara bundan sonraki videoların ne olması gerektiği hakkında bir şeyler yazabilirsiniz. Ne çekelim yani bu aslında size kalmış. Siz ne isterseniz onu çekeceğiz dediğim gibi. Artık kapanışı yapma vakti. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Esen kalın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan falan da filan. Ben 23 yaşında üniversite bitirmiş. <laughs> Olmadı.